Allah adaletli olmayı emreder. Bireysel ve toplumsal hayatta birlik ve düzeni, hakkaniyet ve eşitlik ilkelerine uygun yaşamayı sağlayan önemli bir ilkedir adalet. Cenab-ı Hakk'ın işlerimizde ve davranışlarımızda dikkat etmemizi istediği bir sorumluluktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, Rabbim adaleti emretti. Her cuma günü hutbenin ardından okunan ayet-i kerimede üç emir vardır ve bunlar toplumsal hayat için önemli olan en temel ilkelerdir. Onlardan ilki adalet ilkesidir. Şüphesiz Allah adaleti emreder. Cenab-ı Hak bize açıkça adil olmayı, olmayı şu ayet-i kerimesiyle de öğütlemiştir. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. İnsanlara karşı farklı tutum ve davranışlarımızın bizi adaletten ayırmaması için de açıkça uyarılırız. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin. Ayet-i kerimenin devamında yine Cenab-ı Hak çok net bir vurguyla adil olun, bu Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır buyurur bizlere. Bu ayet-i kerimelerden anlıyoruz ki hayatın her alanında ve her durumda adil olmak, hakkaniyetle hareket etmek zorundayız. Hiç şüphesiz ki hayatın akışı içerisinde kendi üzerimizde dahi hak ve sorumluluklar taşırız. Üzerimizde bizatihi kendi nefsimizin hakkı vardır. Rabbimizin hakkı vardır. Misafirin, ailemizin hakkı vardır. Her hak sahibine hakkını verme yükümlülüğü de adalet olarak tanımlanır. Hakkıyla kulluk yapabilmek de bir anlamda adalettir. Kişinin kendi nefsine vakit ayırması adaletin bir gereğidir. Ailede adalet, çocuklar arasında adalet, anne ve babanın dikkat edip gözetmesi gereken bir durumdur. Bugün zaman zaman anne ve babaların çocuklara karşı muamelelerinde bu yanlışa düştüklerini görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da buna dair örnekler vardır. Evladının birine fazlaca mal vermeye çalışan bir arkadaşını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınız arasında adaleti gözetin buyurarak açıkça uyarmış. Devamında onların sana iyi davranmaları nasıl senin onlar üzerindeki hakkın ise onlar arasında adaletli davranman da onların senin üzerindeki haklarıdır buyurarak anne babaların çocuklarına karşı adil olmaları noktasında ikaz etmiştir.
Yine ailede, iş hayatında, bürokraside her nerede bir sorumluluğumuz varsa bu sorumluluğu yerine getirirken de adil olmamız bizlerden beklenen önemli bir davranıştır. Adil yöneticiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu müjdeye göre duaları reddolunmayan insanlar sınıfındandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hesap gününde güzel bir gölge altında muhafaza edilecek insanları anlatırken onlardan birinin de El-İmamul Adil yani adil yönetici olduğunu açıkça ifade buyurmuştur. Bunun en güzel örneğini de kendi yönetiminde göstermiştir. Adaleti gözetmedeki hassasiyeti nedeniyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giden ve adaleti yerine getirmedeki hassasiyetiyle zihinlerimize nakşolan Hazreti Ömer radıyallahu anh da özellikle yöneticiliği esnasındaki uygulamalarıyla tüm insanlığa örnek olacak bir adalet tablosu çizmiştir adeta. Halifeliği sırasında yaşanan şu hadise onun adaletini ve mütevazılığını gösteren güzel bir örnektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde bir kıtlık yaşanmıştır. Medine ve civarında oldukça etkili olan bu kıtlık, kıtlık sırasında insanlar gıda temininde büyük sıkıntı yaşamışlardır. O günlerde halife unvanıyla devleti yöneten Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın akşam yemeği de zeytinyağına bandırdığı bir ekmekten ibarettir. Bir gün kesilen bir devenin etinin güzel yerinden Hazreti Ömer radıyallahu anh için bir parça ayrılır. Et ona götürülünce eti nereden bulduklarını sorar. Ey müminlerin emiri, bugün kestiğimiz deveden denilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, o devenin güzel yerini kendim yiyip de kemiklerini insanlara yedirdiğim takdirde ne kötü bir yönetici olurum. Bu tası kaldırın ve bize başka yemek getirin der. Bunun üzerine o günlerdeki adeti olan ekmekle zeytinyağı getirilir. Eliyle ekmeği bölüp yağ bandırır. Sonra da görevliye, bu tası Sem'deki aileye götür. Üç günden beri onlara bir şey vermedim. Onların aç kaldıklarını zannediyorum. Tası onların önüne koy buyurur. Yine bir konuda hükmetmemiz, bir şeye şahitlik yapmamız gerektiğinde de adaletten ayrılmamamız önemli bir ilkedir ki, Cenab-ı Hak tarafından akrabalarımızın aleyhine dahi olsa adil, hakkaniyetli bir şahitlikten ayrılmamak emredilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında hükmederken, onları yönetirken de adaleti asla sarsacak bir tavır içerisine girmemiştir.
Mahzumoğulları kabilesine mensup bir kadının yapmış olduğu bir yanlış neticesinde kendisine ceza vermek üzere harekete geçtiğinde Efendimiz Aleyhisselam'ın arkadaşlarının "Ya Resulallah, bu falanca kabileye mensup itibar sahibi birisi" diyerek kendisinden ayrıcalık yapmasını istediklerinde Efendimiz Aleyhisselam hepimizin kulağına, kulağında küpe olacak şu önemli cümleyi sarf etmiştir. Allah'a yemin ederim ki bu hatayı yapan kızım Fatıma da olsa aynı cezayı mutlak surette verirdim. Adalet, yani hakkaniyetle hareket etmek kime karşı ve ne durumda olursa olsun asla vazgeçmememiz gereken temel ilkelerden biri olmalıdır. Hiç şüphesiz ki bizler Cenab-ı Hakk'ın katındaki kulluğumuz ve sorumluluğumuz itibariyle bir tarağın dişleri gibi eşit insanlarız. Etnik farklılığımız, ırk, aile, kabile, soy, sınıf, renk, din ve dil özelliklerine bakılmaksızın hepimiz Cenab-ı Hak katında eşitiz. Ancak adalet mutlak eşitlik olarak anlaşılmaması gerekir. Adalet hak ettiğine hakkını vermektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her hak sahibine hakkını ver hadisi şerifinden hareketle adaleti bir ilke olarak hayata taşımak ve kişiye hak ettiği değer ölçüsünde davranmak bütün insani erdemlerin gelişmesi ve yerleşmesine katkı sağlayacaktır. Yine Yüce Rabbimiz adalete sahip çıkılmasına, hakkıyla hareket edilmesine o denli önem vermiştir ki, kitabımızın birçok yerinde şüphesiz Allah adil davrananları sever buyurmuştur. Hayatın her alanında hakkaniyetle hareket ederek Cenab-ı Hakk'ın sevgisine muhatap olabilmemiz temennisiyle.